Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte MM2 troll videosu çekiyorum. Ben MM2'ya az önce girdim. Aynı server'a gelirsem gerçekten çok güzel olacak. Yani orada gerçekten çok büyük kışkırtılacak kişi vardı. Yani bana göre kışkırtılacak. Yani böyle hep Slender vardı. Slender'ları kışkırtmak zaten biliyorsunuzdur çok zor. Ama ben kışkırtmayı bildiğim için yani ben bayağı fazla kışkırtma yaptım. Abime de herkese de yaptım büyük bir kışkırtma. Ondan dolayı da yani kışkırtmanın ne olduğunu biliyorum. Hatta eşek şakası bile yapabilirim. Ama bugün bir Nisan değil. Ama işte durun. Dur. Ne oldu? Evet tamam. Buga girmez değil mi? Aga işte 1 Nisan'da herkes bu karakteri yapacak. Her yerden belli. Bu karakteri yapmayan adam değildir kardeşim yani. Şık şık. Siz istediğiniz karakteri yapabilirsiniz. Benim umurumda değil derken yani bazenleri kıyafet puanlama videoları da atarım. Shorts'tan güzel komik videolar atarım. Yani Discord'da yapamadım. Evet, Discord'da yapamadım. Discord'u yapınca şifre veriyor. Ben şifrenin aynısını yazdım. Oyun yanlış şifre diyor. Wow. Mükemmel bir beyin. Oo, beyler şerif olduysak troll başlasın. Hatta troll değil. Böyle katili vurduktan sonra katilin üstünde böyle GG ez ez falan yazacağım. O troll olur işte. Troll, o da troll değil. Ama çok da önemli değil anasını ya. Troll olup olmaması. Evet, bir kişinin öldürme sesi geldi. Acaba önümde Among Us çıkıyor. Among Us değil. Şu petim çıkıyor çünkü küçücüğüm. Küçücük olduğum için. Kanka. Kim? Ya kesin o kız ama. Kanka ben buradan çıkamıyorum. He, uzun boylu değil. Değil mi? Heh, tamam çıktım. Vallahi herhalde vururuz yani. Bana inanmıyorsunuz. Bismillah. Bakon onları takip ediyor bakalım. Bakoncuk bak bana gelme.
Bakoncuk katil olabilir. Bakonları seviyorum. Evet, bu doğru. Ay, bu bize gelmeye çalışıyor. Bu mu katil yoksa? Allah hiçbir şey. Big. Ya ne big ne? Fikrim yok yani. Ama bunu kapatabilirsem çok iyi. Ayıcık git kapat oğlum. Git kapat. Bu kız niye dans ediyor? Sen niye dans ediyorsun? He kuzenim. Kuzi. Ne yapıyorsun kuzi? Kuzenim böyle giyiniyor. Evet, çok değişik değil mi? H artı. H artı ne? Adam kan grubunu söylüyor. Ya oğlum o dansı yapma ya. En sevdiğim danstır. Ben de bu dansı yapacağım. En güzel olan dans ama. Aga başka güzel dans yoktur ya bu dünyada. Ama bu kızın gelmeye çalıştığı belli. Aa bak kuzi. Oy tam içimdeki bakalım. Yes sir, kuzenle kışkırtmaymış. Kuzenimle hani şey girdiğim için iki kışkırtma olacak. Ama harbiden güzel kışkırtmaydı hem. Juleska Cumurizga. Hayır lan. Bu kuzenim değil benim. Yanlış kişi. Ama aynı karakteri yapmışlar yani. Hiçbir şey anlamadım. C C C C C C C C. Kanka onu benim demem lazım. Şu kızı öldürdü sonra da anladım. Böyle yanımdaydı ama bok gibi vurdum. Yani onu kabul ediyorum. Wow, damn bro, damn. Fire, so fire. GGS diyor birisi de. O zaman geldi sen GGS kardeşim. Ben vuruyorum ama siz vuramıyorsunuz, işte öyle bir sıkıntı var. Kanka ben hiçbir şey değilim. Hayır yardım edin. Tamam şakaymış. Şaka. Şaka, şaka. Kötü şaka kanka. Bazenlere çığlık atmam ama çığlık atma raddesine belki gelebilirim. O da belki aga yani o kadar da nükleer bomba gibi. Babaanne. Sen nereye gittin? Abi ne anlatıyorsun gözünü seveyim ya. Tamam o oraya gitmişken ben buradan koş. Sanki o aksiyon filminin yönetmeniyim. Ah.
Şerif. Aha. Mal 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 mal. Kanka bir Wow. Damn bro. Damn. İşte bundan dolayı hemen tuğya girmeyin diyeceğim de. Camper yazabilirim. Sıkıntı olmaz baby. Şaka şaka, öyle bir şey demem ben. Baby to baby to. Bana göre değil. Bir de arkadaşlar sizin için en boktan şeyi alıyorum. Pizza. Delicious. Delicious no. Ben bunu Türkçe yapmam lazım. Durun hemen Türkçe yapıp geleyim. Türkçe mi? Yok. Turkish. Or. Tam Türkçe yaptım. Şimdi bakmam lazım. Umurumda değilsin kız. Git. Ah. Lezzetli. Lezzetli. Mükemmel bir lezzeti var. Delicious, delicious. Ben de bir anda dedim ki okuyayım Türkçe'ye delicious diye bir şey mi gelmiş? Camper dostum. Uuu, hinyo. Ben de ne koyarım? Ben de ne amatüs koyarım biliyor musunuz? Hayır. Damn bro, yapma. Yapma bro. Damn. Damn. Hayır yapmayın. Yapma. Yapma. Böyle güzel bir şey çıkar. Konuşmayı unuttum. Abone olup like atın. Oğlum bir de o kadar kapak resmine sonucuma bazı yerlere çok özen gösteriyor. Evet. Ve bundan dolayı abone olup like atabilirsiniz. Ama isterseniz, kesinlikle zorlamıyorum. Ama şu tipe de abone ol. <laughs> Discord'u bugün yapabilirsem çok güzel olur. Yapamazsam kötü olur. Bir arkadaşlar dün iki tane video atacaktım. Teyzem hastalanmış yani. Ne hastası olduğunu söylemek istemiyorum. Çünkü belki üzülebilir. O da videolarımı izliyor. Buradan geçmiş olsunlarımızı sunuyoruz. Yorumlara geçmiş olsun yazanların hepsine ama hepsine gerçekten kalp atacağım. İsterseniz gelin yazın. Gelin ve yazın arkadaşlar.
Bir de geçmiş olsun yazarsınız. Sizinle bir video çekme hakkı vereceğim. Evet, böyle bir hak da vereceğim. Yani isterseniz 1 milyon tane yorum olsun. 1 milyon yorumun içinden yani 10 bin 20 bin kişiye alıp bir video yapmaya çalışırım. Ama bir video sığmaz. Bir sürü video çekerim yani. Girdim her yerde bir kişiye veya iki kişiyi yanıma alırım. Bir arkadaşlık da atarım. Yani sıkıntı değil. Siz geçmiş olsun yazın. Gerçekten geçmiş olsunuz. Geçmiş olsunuz. Gerçekten çok gerekli. Neyse, buradan teşekkür ederim. Devam edelim. Bismillah. What the fuck? Bu nasıl ölüş? Aga senin atacağın yeri... O nasıl bir atıştı? O nasıl bir atış? Kanka yapma. Kanka bana vuracağım. Beni vuracağım. Beni vuracağım. Lan delin sizin. Beni vuracağım. Beni vur. Ya vur ya. Vur ya. Hop. Bam. Ez. Kanka vur artık. Vur be. Aga bakın. Düşüş diyeceğim. Buradan gelirken bu adamı tutacağım. Tutamadım. Hadi. Vur. Vur. Arkadaşlar aksiyon filmi kameramanıyım. Mükemmel bir film olmuyor kesinlikle. Hop. Ha, orada mıymış? Demiş. Ben niye böyle bir hareket yapıyorum? Down, down bro. Down, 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 down. Zorla. Aga zorlarsın. Ya siktirdin ya. Şer. Ya tek ben kaldım değil mi? Hadi lan orada. Ah, beleşten film verdik ya. Hadi oradan dedim. <laughs> Kız bana hadi oradan lan dedi. Acayip trade diyor. Ne diyeceğim? Okey diyek.
What the fuck, bana atmıyor mu ikide bir? Kim atıyor? Aga. Ya işte bundan dolayı da gülüyorum. Bir arkadaşlar dün abimle birlikte çalışıyoruz dedim. Abim hiçbir şey yapmıyor. Sadece orada kendi kanalına video atıyor. Dediğim gibi free. Dur. Soracağım. Yani bunları ne böyle Ice Wing. Don't diyek. Ah. Don't ya. Ha, olmaz. Asla. Uuu, katil olmuşum şimdi, içinizden geçmedim mi? Ha. Şimdi bir bok yapamazsam kızarım. What the fuck? Woo, damn. Damn. Aha. Atamadım. At. Atabilir miyim? Gamale Jurska. Gel. Hop. Tamamdır. Şöyle bir sürü kill alırsak iyi para alırız. Ya Alex Mini bir git ya. Aman. Ya oğlum ya. Vurma lan. Vurma oğlum. Vurma lan. Alex Mini Juska. Wow. Damn bro. Kanka artık yemezler yani.
Kanka keyif hakkı ya. Yani telif hakkı değil artık, keyif hakkı. Telif hakkı yediğim için sorry beyler. Okay, clap clap. Aa, what the fuck? Niye o adamı vurdun? O kızı niye vurdun oğlum? O kızı niye vurdun? Tamam dur. Bıçak atarsak gelir. Bıçak. Yok kız vallahi sağlam. Get down. Down bro. Damn. Woohoo. İçinizden geçerim. Of, I diyor, ben de don't dedim. Hadi kardeşim git. GG'ydi beyler. Şu Queen Mine gerizekalı şuradaki kızı vurduğu için herhalde bir küfürlü bir şey olacağını düşündüm ama yani adamlar sakinmiş. Yani Türkler gibi değilmiş. Türkler yani vurunca dostum niye vuruyorsun demek yerine senin ben cibiliyetini deyip adama bir girişmede buluşuyor. Buluşuyor mu? Dun dun dun. Kiminle buluş? Artık yani please trade your queen. Queen sen kimsin? Prenses Queen ve haramiler. <laughs> Haramiler ne oğlum? Ve bakın buraya saklanırsam hiç kimse beni bulamaz. Aa, hack mi lan bu? Bakalım. Güzel bir hack'e benziyor. Ama değilmiş işte. Bir daha arkadaşlar size kesinlikle dokun. Evet durun lan, ben pizza almıştım. Nam nam nam. Karnım canım çekti lan. Anneme söylesem mi acaba? Nam nam nam. Bir de arkadaşlar ben Çanakkale'ye gittim. Ama oradaki çektiğim şeyler neredeyse 5 GB tuttu ve ben oyunlara 35 GB'ımı mı 28 GB'ımı mı ne harcadığım için yani videoyu toplayamadım, yani hepsini topladım. Yani CapCut'tan topladım. Ama sonra da topladıktan sonra galerime aktaramadım. Galerime aktarabilseydim Çanakkale videosu da gelecekti. Orada şehitlikten çok güzel şeyler aldık. Yani yazık oldu ya. Harbiden yazık oldu. Bir de arkadaşlar çok uzun videolar geliyor. Biliyorum harbiden gerçekten bu videolar çok uzun.
Onun için yani çok azıcık şey olduk. Katil olduk. Ben katil olup bir geliyorum. Tamam mı arkadaşlar? Arkadaşlar katil var, hiçbir şey olmadım. Ama Zelek'in sandalyesi oturmayın diyor. Ben buraya oturdum. Şimdi ne olacak abi? Yani bu tipe mi kıyacaksınız? Tamam. Çok oturamıyoruz yani. Çok küçük bir saniye oturabiliyoruz. Anladım. Neyse. Katil olup geleceğim de. Katil hiç kimseyi öldürmüyor. Hadi gelin dışarıya çıkalım. Kaos varsa mutlu koyarım. Aha. So fire. Ya. Durun ben tuvalete gidip geliyorum. Arkadaşlar ben hiçbir şey olamıyorum. Neden? Neden ben? Arkadaşlar gerçekten hiçbir şey olamıyorum. Neyse o zaman bugünkü video bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Bye bye.